Evet arkadaşlar, size bomba bir haberim var. Tamam, tahmin edin mi? Ne yapacağım şimdi? Tahmin edin. Tahmin edin bakalım. Tamam, ne yapayım? Bir şeylere çıkacağım. Neylere? Tabii ki okulda haberlere çıkacağım. Instagram'a, pardon. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Hassiktir. Böcek var lan odamda. Ne yapıyorsun lan orada gevşek? Aman boş ver. Aa, orada. Şurada. Şurada lan. Haberlere çıkıyorum. Size ne lan? Ee, haber vermek istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tanoba İlkokul, Tanoba İlkokul Ortaokulu V I P gözlük var, ondan takacağız. Sanal gözlük, böyle ormanda falan gideceğiz. Haberleri çıkacağım. Instagram'dan beni göreceksiniz. Yarın saat kaçta olur bilmiyorum. Yarın yayınlanır. Instagram'da kesinlikle beni görün. Yarın video çekeceğim zaten. Eve geldiğimde. Şöyle diyeyim size, nasıl diyeyim. Ee, ayağımıza bir şey takacaklar. V I P gözlük takacaklar. Elimize bir şey verecekler. Böyle oynamalık. Böyle gidiyor. V I P gözlük. Ormana falan gireceğiz. Öyle kuşların sesi falan. O. Gördüğünüz gibi aynı bu formayla bu formayla çıkacağım. Bu formayla çıkacağım bak. Bu formayla. Erbaa'da Erbaa'da Erbaa'daki haber izleyen kişiler, Erbaa'daki haber izleyen kişiler, babalar, anneler, dedeler, babaanneler, kim varsa çocuklar, abilerim, ablalar, neyse. Kim varsa haberi izlesin. Erbaa haberinde çık- Instagram'da çıkacağız. Söz veriyorum size, Instagram'da çıkacağız. Size haber vereyim dedim. Bizim bütün okul. Yani ilkokul değil, bütün okul. O yüzden yarın Instagram'a girmeyi unutmayın. Ve Erbaa'da o, o Erbaa'da haberleri açmayı unutmayın. Haberlerde belki çıkmayabilirim ama Tabi orada ben de olacağım. Ben de okul. Tanoba'ya gidiyorum ben. Kaçıncı ders olur lan? iki üç ders olur herhalde. iki üç derse gelirler. Hmm. Oradan da yaparız işte. Oradan yayınlanır. Atarız. Oradan da izlersiniz artık Instagram'da. Size haber vereyim dedim. O yüzden burada bitiriyorum. Kesinlikle izlemeyi unutmayın. Bak ben çıkıyorum ben. Hem YouTuber'ım hem haberleri çıkıyorum. Böyle bir bak yoktur. Arkadaşlar öbür hesabım şey öbür hesabım bekle. Annemin telefonunda annem YouTube'a oturum açmadığı için ben o kanalı kullanamıyorum. Çıktığınızda o yüzden yazdığınızda o yüzden çıkmayabilir. Yani o yüzden demek istedim. Neyse arkadaşlar. Ben kapatıyorum şimdi. Karnım da öyle bir ağrıyor ki. Okuldan bir de daha yeni geldim. Bakayım saat kaç? Yok. Kaç? iki saat önce geldim. Ben ikiye kırk sekiz geçe evde oluyorum. Hadi bay bay. Allah'a emanetsiniz. Dostlar.